Evet, bugün emzik zinciri yapımı ile geldim. Şöyle aparatları göstereceğim önce. Şöyle klipsi var. Küçük Prenses yazıyor. Şöyle açacaksınız. Şöyle kapama çok da çok da kaliteli aldım. Şöyle kedimiz var. Kelebekli yapacağım. Masala da yazacağım bugün. Şöyle de çiçeğimiz var. Şöyle de elimde vardı. İstediğiniz şekilde alıp kullanabilirsiniz. Ne seviyorsanız, çocuğunuz ne sever diye şöyle de isimler var. Bunlar büyük büyük kare kare oluyor. Ona göre de şu şekilde bunların renkleri var tabii ki. Şöyle ve yuvarlak şekilde olacak. Hemen şöyle paraşüt ipiyle yapıyoruz. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Ben beyazla çalışacağım. Şöyle de ipimizin geçebileceği şöyle büyük iğnelerimiz var. Onlardan tercih edeceğiz. Evet, şu uçları da geçiremezseniz çakmakla yakıp şu ucunu şu şekilde asıldığınızda bu şekilde ipler oluşuyor. Hemen ipimizi şöyle ikiye katladık. Evet, ikiye katladığımız ipi şu şekilde, evet, şu şekilde tutup ikisini o yuvarlağın içinden geçirip bu şekilde asılıyorsunuz. Evet, asıldıktan sonra iğnemizi evet, bir tanesi geçti. İpimizi bir daha yakalım. İnceltelim. Evet. Evet, ikisini de geçirdik. Evet, şu şekilde ikisini de geçirdikten sonra işleme başlayacağız. Hemen bir tane yuvarlağımızı geçelim. İğne ile daha kolay olacaktır.
Hemen emzik kullanacağım. Bunda şu şekilde emziğin yukarısından şöyle geçerse, geçmezse başka bir ürün kullanayım. Ama geçti. Şu şekilde şundan penseyle asılabilirsiniz geçmediğinde. Ama ben emziğin yakışacağını düşündüm. Hemen bir yuvarlağımızı daha takıyoruz. Evet, bir köşe takalım. Bir köşeli boncuğumuzdan. Şöyle sıralaması size bağlı. Şöyle kelebeğimiz. Evet, biraz objelere asılacaksınız. Şöyle hemen bu tarafa da aynı geçelim. Evet. Evet, bu şekilde istediğiniz şekilde çiziyorsunuz. Evet, her harfin arasına da şöyle birer tane şu boncuktan koyuyoruz. Evet, bugün masala da yazacağız. Şöyle sonuna da gelsin. Evet, bu kelebeğimizi de bu taraftan bakıtacağız.
Şu şekilde. Ama oraya da karşıdaki gibi yapalım aynı şeyi. Zevkinize göre değiştirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde buraya da karşıdaki gibi koyalım. Şöyle aynısı olsun. Evet. Böyle daha iyi oldu sanki. Evet, öbür kelebeğimizi de hemen geçiriyoruz. Evet, masalımız oldu bile. Şöyle adımızı da yazalım. Evet, harfleri de düz şekilde yazacağız. Evet. Evet, bu şekilde yazdık. Hemen şöyle de bir çiçeğimiz var. Bu şekilde giriyoruz. Bunun ortasına bu şekilde geçiriyorsunuz. Buradan karşıya geçiyoruz. Evet, çekebileceğiz. Bakalım. Evet, biraz sert çektik. Evet, çiçeğimiz de bu şekilde oldu. Şöyle kedimizin kafasını da geçirelim artık. Evet. Evet, çok da şeker olduk. Şöyle upuzun bir zincirimiz oldu.
Hemen şu şekilde son şeklimizi de şöyle ikisini bir araya getirdik. İkisini bir tuttuk. Burada şu şekilde ipimizi yavaşça çekiyoruz. Evet, şu şekilde dibine doğru sıkıştırıyoruz. Şurayı da düzgün bir şekilde kesersek ve çakmağımızı yakalım. Evet, bu şekilde oldu. Şöyle emzik zincirimiz oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle yavaş yavaş yavaş. Şöyle kelebeğimizi şu şekilde aktırdık. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. İstediğinizde modelde şey kullanabilirsiniz. Ben bugün kedi kafası kullandım ve şöyle çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.